Bir şey söyleyeyim. Bakın ideolojik diyorum. Ne demek istiyorum ideolojik? Değerli arkadaşlar, hükümet kahvehaneleri kumarhane olarak görüyor. Burada kumarhane olarak görüyor. Bizim kültürümüzde kahvehaneler bazen işçi bulma kurumudur. Bazen amelenin, günlük işe gidenin, sıvacının, fayansçının ya da bel bellemeye gidecek amelenin iş bulma kurumudur, makam odasıdır. Orada bir çayla o kahveci esnafıdır ki, kahveci esnafıdır ki her türlü övgün üzerindedir. Bir çay içen, bir cebinde bir çay parası olan bir müşterisini paşa gibi ağırlar. Bu hayatımızın gerçeği, bizim hayatımızın gerçeği. Eğer parası da olmazsa para verir, borç verir.
Parası olmasa para verir.
Borca yazar. Kahvehanenin gerçeğini bilmeyenler cahildir bu ülkenin. Kahvehane kumarhane değildir. Ne oldu? Kumarhane arıyorsan pandemi döneminde artan gizli saklı yerlerdeki kaçak kumarhanelere bak, kumarcı arıyorsan. Burayı bir ideolojik olarak, ideolojik yaklaşım olarak bakıyor. Ya sen kahvehane dün icat edilmiş bir şey değil. Kahvehane bazen, bazen ekmek kapısı. Bazen, bazen ben şahsen ben Malatya'da bütün görüşmelerimi çay ocağında yapıyorum. Orada buluşuyorum insanlar. Kahvehane sadece oyun oynadığı bir şey değildir. Oyun da oynanır. Yani oyun da oynanır. Bu kahvehanelerin hangisi kumar oynatıyor? En büyük kumarcı kim biliyor musun? En büyük kumarcı kahvehaneci, kumarcı diyenler gözü kör olsun. En büyük kumarcı kim biliyor musunuz? Devlet. Bahis sen oynatırsın. Bahis var mı bu ülkede?
Var.
Ne kadar var? Bilemezsin. Kahvecinin bütün cirosu o bahis, bahisçilerin yüzde beşi değildir. Kumarcı sensin kardeşim. En büyük kumar oynatan devlet. Recep Tayyip Erdoğan söyleyelim. En büyük kumarcı sensin. Bakın bir başka yaklaşım yeri gelmişken söyleyeyim. Alkolle ilgili de tekel bayilerine, eğlence merkezlerine bir ideolojik yaklaşım var. Bakın burada alkolik kim biliyor musunuz alkolik? Vatandaş değil, alkolik devlet. Her dört kadehin üçünü devlet içiyor, birini vatandaş içiyor. Alkolik bir devlette karşı karşıyayız. Kumarcı bir devlette karşı karşıyayız. Gücü kime yetiyor? Gücü fukara, yoksul Anadolu esnafına gücü, kahvehaneye gücü yetiyor, çay ocağına gücü yetiyor, kahve, kafeye gücü yetiyor. Olmaz. Bakın söylüyoruz. Ya genel başkanımız bir söz söyledi. Ankara Odası Başkanı'nın önerisi, Mersin Oda Başkanı'nın önerisi, Malatya Odası Başkanı'nın önerisi. Ne dedi genel başkan? Hemen şurada. elli metre ileride ne dedi ki? Kağıt dedi, bir seferlik kağıt oynansın dedi. Değil mi? Dalga geçtiler. Bu kimin önerisi?
Bu öneri benimdi.
İsa, İsa Başkan'ın önerisi.
Evet, benim önerim.
Niye? Ya her şeyi yapıyorsun da arkadaş bu kahve sen uçağa bir metre geri üç kişiyi sığdırıyorsun değil mi?
Değil mi? Tren öyle. Bakın işçiler toplu taşıma araçlarında hiç bakıyor musun? Nasıl gidiyorlar? Lebalep gidiyor. Dolu dolu gidiyorlar. Böyle diz dize. E burada orada bulaşmıyor. Mitingde bulaşmıyor. Efendim cam, namazda bulaşmıyor. Ee, şeyin, tarikat şeylerin cenazesinde bulaşmıyor. Nerede bulaşıyor? Olmaz. Bir ideolojik yaklaşımla karşı karşıyayız. Yapılması gereken basit arkadaşlar. Yapılması gereken, bakın bu de, diyor ya altı yüz altmış bir milyar yardım yaptık diyor. Küllü yalan. altı yüz altmış bir milyar yardım ne yapmış? Nereye yapmış? Diyor ki faiz borcunu ötelemiş faizli. Kredini ötelemiş. Bunlar hepsi sayıyor. Yapmış olduğu tek yardım sekiz nokta altı bir sekiz nokta bir milyar T L. Bakın dünyada Almanya milli gelirinin yüzde on birini vermiş. Almanya yüzde on birini vermiş milli gelirini. Bizden yoksul ülkeler yüzde üç dört vermiş. Bizim verdiğimiz ne kadar biliyor musunuz? Bizim verdiğimiz toplam destek bir nokta dokuz. Yüzde bir nokta dokuz destek vermişiz bize. Bu destek yeterli mi? Yeterli, yetersiz olduğunu görüyorsunuz. Türkiye'nin bütün sektörlerinde maalesef büyük bir yoksullaşma var. Bakın söyleyeyim size, bu kahvehaneler, kağıdı serbest bırak, okeyi serbest bırak, tavlayı serbest bırak. Ne kadar açılır biliyor musunuz? Kimse biliyor mu bunu? Ne kadar açılır? Bunların birçoğu zaten kapandı.
Evet.
Bunların birçoğu kirasını ödeyemediği için kapalı, kapandı. Doğalgaz ödeyemediği için kapandı. Elektriğini ödeyemediği için kapandı. Bu sadece kahvehaneciye mahsus da değil. Bakın restoranlara gidin bakalım kaç açık. Yüzde kaçı kapandı? Nasıl kirayı ödeyecek? Şimdi Ankara'daki bir kahvehaneye beş bin lira kiranın ne anlamı var? Ne anlam var kiranın? beş bin lira kiranın bir anlamı var mı? Yıllık ödediği kira ben sana söyleyeyim en düşüğü yirmi bin lira, otuz bin lira, elli bin lira. Ya hala bu ortamda stopaj almak günahtır ya. Bakın önerilerimiz var başkanım, önerilerimiz var. Diyoruz ki Esnaf Bakanlığı kur. Stopajı kaldır, sicil affı getir. Bu, bakın ülkenin kaynağı var mı? Var, vallahi var. Ülkenin kaynağı da var. Maalesef ülkenin kaynağı nasıl kullanılıyor? Ülkenin kaynağı hovardaca harcanıyor. Türkiye maalesef hukukun egemen olmadığı, yargının bağımsız olmadığı bir dönemdeyiz. Kim, bakın geldiğimiz noktaya bakın ki başkanım, geldiğimiz noktaya bakın ki herkesin utanması lazım. İçişleri Bakanlığı dinleyen yok. Mafya liderini yüz milyon kişi izlemiş. yüz milyon kişi. Herkes pazar sabahını bekliyor. İçişleri Bakanlığı'nın söyleyeceğini değil, Tayyip Erdoğan'ın söyleyeceğini değil, Sedat Peker'in söyleyeceğini insanlar merak ediyor. Türkiye'nin geldiği nokta bu.
Biz mağdur olmuşuz. Olağanüstü mağduruz. Türkiye'nin her ilinde ben arıyorlar. Başkanım ne yapacağız? Bizim halimiz ne olacak? Şimdi biz buradan iktidara gittik. Gidiyoruz. Muhalefete de gidiyoruz. Bizim partimiz olmaz ki.
İyi yapanı takdir ederiz, kötü yapanı eleştiririz. Ama ne yazık ki henüz daha bunları anlatamadık. Bu an için esnafta sıkıntı var, ülkede sıkıntı var. Buradan tüm siyasi parti genel başkanlarına da sesleniyorum ve Sayın Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum. Artık bu ülkeyi fazla germenin de bir anlamı yok. Birlik beraberlik içerisinde bunları çözeceğiz. En son bir Haziran'da dört gözle haber bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım çıktı televizyonun karşısında, kahvehaneler açıldı. O gün ister inanın ister inanmayın dört yüz telefon aldım. Başkanım mutluluk, huzur. Bir gün sonra bir genelge, yine oyun yasak. Ya şimdi bunu niye bunu zamanında niye bize söylemiyorsunuz? Bir saat kala genelgeyle bu işler olur mu? Ben sivil toplum örgütü başkanıyım, ben bilmiyorum. Federasyon başkanı bilmiyor. TESK başkanı bilmiyor. Peki bunu kim biliyor? Biz mutfağın içindeyiz. Bizim görüşlerimizi alın, enine boyuna tartışalım, sorunlarımızı hep birlikte çözelim. Tuttu beş bin T L, üç bin T L bir yardım paketi daha açıkladı. yedi, beş bin T L daha ne yapar? on iki bin T L. on iki bin T L'yi ayağa vursanız on beş ayda yedi yüz T L'ye gelir. yedi yüz T L ile biz elektrik mi yatıracaktık, su mu yatıracaktık, doğalgaz mı yatıracaktık? Bu esnaf nasıl geçinecekti merak ediyorum. Biz yıllardan beri devlet memurlarıma ben saygı duyarım. Bu devlet memurlarımıza borç para veriyorduk. Bu on beş ayda bizim esnaf çok mağdur oldu. Olağanüstü devlet memurlarımızdan, eşimizden, dostumuzdan borç parayla on beş ayı böyle geçirdik. Bir sıkıntımız daha var buradan. Elektriğimiz kesildi, suyumuz kesildi, doğalgazımız kesildi. Ve bizim bu an için kira stopajlarımız var. Kanayan bir tane yaramız budur. Yüzde yirmi idi. Pandemide yüzde ona çektiler. Bu kira stopajlarının da bir an önce kalkması lazım. Bu da son derece esnafa bir yüktür. Bu arada pandemi başladığı zaman bir açıklama yapıldı. üç ay Mart, Nisan, Mayıs mülk sahipleri dava açmayacaktı. Ama ne yazık ki o üç ayda bitti. Mal sahipleri dava açıyor. Anahtarlarımızı götürüp mal sahiplerine teslim ediyoruz. Buradan fazla konuşmanın bir anlamı yok. Az konuşacağız, öz konuşacağız, proje konuşacağız. Esnaf ve zanatkar. Küçük esnaf sanatkar olmadan büyük esnaf sanatkar olmaz. Biz mahallenin bekçisiydik. Biz mahallenin karakoluyduk. Biz insanlar bize gelirdi. Eskiden biliyorsunuz basın yoktu, medya yoktu. Bu görevi kim yapıyordu Sayın Başkanım? Kahveciler yapıyordu. Faik Sunay'ın da bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Faik Sunay diyordu ki kahve kültürü alanın üniversitesini almayanın üniversitesini yarım sayarım. Kahvehaneler kültür ve irfan yuvasıdır. Her gün anayasa konuşuluyor. Ya bu anayasa açık.
Anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesi diyor ki esnaf ve zanatkar korunur ve kollayıcılık tedbir alınır. Bugün altı yüz tane milletvekili, saygı duyarım. Hepinize teşekkür ederim tüm milletvekillerine. Peki bu milletvekilleri bu anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesini neden çalıştırılmıyor? Neden küçük esnaf sanatkara yardım olunmuyor? Biz bunları konuştuğumuz zaman biz muhalefet mi yapıyoruz? Biz hükümeti indirip muhalefeti getirmek peşinde değiliz. Huzur, barış, ekmek, aş, iş, ekmek, huzur.
Ekmek.
Bir ülkenin huzuru olmazsa, ekmeği olmazsa nasıl geçinecek?